Korucu Köyü, 19 Teşrinisani 1919. Canım babam. Bu kağıt babasının gök rengi gözlerine hayran, zatına müptela olmuş, ilk göz ağrısı Elif evladının hasret mektubudur. Gözünden akan kanlı yaşı, göğsündeki gururudur. Asırlar misali uzun süren 2 yıl var ki seni görememem, sana dokunamamam. Kelimelerle sokulup mübarek ellerinden öpmeme izin ver babam. Ey şehitler alayının muzaffer kumandanı! Köyümüze cepheden salimen varanlar izah ettiler. Düşmanlara mukabil 27. alayın imdadına koşmuşsunuz. Ne var ki Arıburnu cephesi hiçbirinizi geri koyuvermemiş. Sen yurdumuzun bekasına meftun, biz yokluğunda mecnun olduk. Şehadetinden 792 gün sonra annemi de toprağa defnettik. 19 Teşrini evvel sabahı biz annemi de sana gönderdik. Annem Zatülcenp illetine mağlup oldu baba. Senin mahrumiyetine mukavim olamadı. Annem Hasan eve her geldiğinde onu ayakta karşıladı. Vefatına yakın tarihlerde döşeğinden kalkamıyor, senin yadigarını senin yerine selamlayamıyor diye daha mahzun oluyordu. Biz Hasan'ın elini bayram sabahları senin elini öper gibi öptük baba. Anasız geçen 214 gün, babasız geçen 1007 gün oldu. Mevsimler hazan oldu. Nazlı kızın Elif'in goncayken soldu. Hele şehadet haberini aldığımız gün ne keder doluydu bir bilsen. Hem mağdur hem mağrur olduk.
Köyün muhtarı İsmail amca haftada bir gün askerlik şubesine gider, şehit düşenlerin listesini alır, caminin kapısına asardı. Cuma günleri köy kadınları ne dertliydi, ne telaşlıydı bir bilsen. O gün cuma namazından evvel annem, Hasan ve ben camiye gittik. İsmail amca listeyi cami kapısına asmış. Avludaki çınarın dibine çökmüş, içini çeke çeke ağlıyordu. Okuma yazmayı bildiğim için listeyi, o soğuk kağıdı elime tutuşturdular. Biliyordum ki okuyacağım her isim bir ocak söndürecek. Kiminin oğlu, kiminin kocası, kiminin babasıydı bu kara kağıttaki isim sahibi yiğitler. İçimi haşyet kapladı babam. Ya bu isimlerden biri sana aitse, ya bu isimlerden biri de bizim ocağımızı söndürürse? Listeyi okumaya başladım baba. Mülazım Selami Bey, Yusuf Çavuş, Yüzbaşı Celal Bey. Her isim daha sükunete boğuyordu kadınları. Avludaki çınar yaprakları sanki titriyordu. Rüzgar bile susmuştu. Öğle vakti güneşi şavkını çekmişti üzerimizden. Kara bulutlu bir tavan çakıldı semaya. Kolağası Ahmet Halit, Ali Çavuş, Hücum Neferi Osmanoğlu Ömer. Bu isimlerin sahibi olan yiğitler komşumuzdu. Ahmet Halit abinin 13 aylık bebesi nasıl ağlıyordu anasının kucağında. Sanki babasının şehadetini o da idrak etmişti. Listedeki son ismi okumayı hiç arzu etmedim baba.
Bana okumayı öğreten babamın ismini bu kağıttan okumak ne sancı verdi yüreğime. Nasıl derdim Hasan'ıma, canım anneme, babam artık yok, şehit olmuş diye. Direndim önce okumamak için. Neden sonra dudaklarımdan döküldü güzel ismin. 57. Alay Kumandanı Yarbay Hüseyin Avni Bey. Haşyetim hakikate dönüştü. Bizim ocağımıza da bir ateş düştü. Yurduna meftun kumandanın evlatları yetim kaldı. Ama vatanımız düşmana kalmadı. Gitmiştin baba. Dönülmez bir yolda gitmiştin ama ölmemiştin. Şehitler ölmez değil mi baba? Şehit babam. Tüm askerlerinle sana kalbimizde minnet ve hürmetle yaşıyoruz. Hasan seni özlediği gecelerde ağlıyor. Avutmak için bana anlattığın masalları ona naklediyorum. O uykuya dalınca bu kez ben ağlıyorum. Ne olur rüyalarıma gel baba. Nazlı kızın Elif'ine cemalin göster. Bir küçük buse kondur alnıma. Tebessümle uyanayım sabaha. Ne olur Allah aşkına. Ben de seni özledim baba. Hem de çok özledim. Yarın yine bayram baba. Hasan'ımla ağırladığımız öksüz, yetim bir bayram daha. Hasan yine bayram namazından çıkanlar arasında seni gözleyecek. Ben yine senin yerine Hasan'ımın elini öpeceğim. Ey vatan toprağım! Anam, babam, dahi canım sana feda olsun. Ey babam, bayramınız kutlu olsun. Kızın Elif, Balıkesir Savaştepe Korucu Köyü.